Çık hadi. Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz canlarım. Bilmiyorum giriş yaptınız mı yapmadınız mı da.
Yapmadım.
Yapmadınız mı? Bugün ne yapacağız Elif?
Ne yapacağım?
Baktım ekmek kalmamış. Ne yapak ne yapak dedik. Her gün dedik iki üç gündür yuha yiyor. Yuha da elini almış gidiyor.
Yufkamı yemeyin dedin.
Yuhayı bugün yemeyek dedik. Çay atayım versen. Geç şuraya bir bugün bir krep yapalım hadi kızım. Burada yumurta var.
Tamam, biliyorum.
Süt yok. Haberin olsun sütsüz.
Suyla mı yapacaksın?
He süt. Az bir krep yapak. Krep sen güzel yapıyordun ya.
He, sen yapamıyor musun?
Krebi sen yap. Yok ben hak edemiyorum. Çay ben atayım hadi kızım. Ona gittim, kutuya gittim. Bal koydun mu?
Koydum. Suyu almamışım. Bekle geliyorum.
İyi. Aliciyim.
Söyle.
Evde malzemeler az az bitiyor.
Ha çay kalmamış diyor arkadaşlar Hatice Hanım.
Çaya kadar bayağı bir şeyler. Aklımda dün vardı da benim yeşil zeytin bitmiş. Tulum peynir.
Kusura bakma zey yeşil zeytini iyice bitirmeden almam.
Ben, o-
Arkadaşlar tadını beğenmediği için hanımefendi
ben onu beğenmem. Arkadaşlar almış ama eşki o. Onun için yemiyorum ben.
Gayet de güzel ben yiyorum.
Sen ye, senin afiyet olsun.
biz yiyor. O bitmeyince sana zeytin yok.
Az mı yapacağız krebi? Değil mi?
Yok bak.
Krebi az mı yapacağız?
Yemelik yap işte. ikişer, üçer. Altı tane olsa üçer tane yiyor anam. Vallahi yok. Yem yok desen yalan.
İçeri olursa altı tane yetmez.
He, dokuz tane olsun hele.
Öyle mi diyor?
Gülcan'ı da saymıyor mu?
Gülcan ya yer ya yemez. Dur bakalım. Yeter iki yumurta kız. Sen de yumurtayı bul buldun mu yani? Vallahi savuruyor.
O zaman sen yap.
Ee, değil mi?
Ee? Yağım nerede? Sıvı yağ.
Ya orada.
Bir de sıvı yağ koyalım. Zeytinyağı, sıvı yağ diyorum buna.
Zeytinle sıvıyı karıştırıyor.
Olur öyle şeyler.
Tuzunu az koy ha ona göre.
Tamam.
Arkadaşlar beni yanlış anlarsınız da Elif tuzsuz yemesi gerekiyor. Tuz atıyor. Onun için diyor tuz az koy diyor.
Bırak yesin niye çocuğu engelliyorsun? Yemek istiyormuş tuzlu.
Tuzlu mu?
He.
Ama yasak ona tuzlu yemek.
E, kendi yasağını kendi biliyor. Niye çok karışıyorsun ki?
Atıyor ben koyduğum halde tuz atıyor.
O, 35 yaşına gelmiş tamam mı bilmiyor değil mi kızım?
Sen de
At
Tuz at.
amma büyüttün yaşımı.
at boş ver. Aa, zoruna mı gitti hanımefendi?
Bu niye böyle oldu?
Ha, o kadar da değil.
Bu tüp.
Arkadaşlar 25 yaşındaymış.
O kadar da değil 33 yaşında.
İnşallah.
İki yaşımı kaha kaha attın Elif ne var yani?
Ee.
Olsun anne. İki yaş iki yaştır.
Hı. Yok kızım. Niye yanmadı? Tüp kusmuş.
Küsmemiş o öyle kaç gündür de. Ben onu çıkarttım da attım demek ki düzelmemiş.
Anca babam. Ha, hak edememişim. Bak ben akıttım gördün mü?
İyi yaptın. Eline koluna sağlık.
Altını kısayım çay at verin de. Hele suya girecek yavrum katılmayacak o.
Biliyorum.
Elif'in işine niye karışıyorsun? Biliyorsun madem niye yapmıyorsun Hatice?
Ya beni bugün mutfağın başına geçirmek maksadı sanırsın.
Al işte aha ben de böyle otur sana bakarım o zaman. ha. Her gün sen bana seyrediydin ya işte ben sana bakayım buradan iyi oluyorum seyredeyim.
Öyle mi diyorsun?
He.
Arkadaşlar annemin niyeti anlaşıldı.
Anası yorulmuş. Elif yapsın demiş.
Yoruldun mu?
He.
Yeni kalktın da.
Kalksa da yoruldum işte sabah sabah yoruldum kızım.
Arkadaşlar çay demledin mi anne?
Attım attım. Yanına ne koyacak? Yetmez mi? Yumurta maçlayacak yine.
Yeter bence.
Vallahi siz ondan durmazsınız da.
Yetmez mi? Bunu arkadaşlar bilerek yavaş yavaş ekledim. Bu sefer de su koymak zorunda kalmayayım diye.
Ben şuradaki yumurtaları bir alayım.
Al.
Sarı sarı beyaz beyaz arkadaşlar. Tavuklar mecik ecik yumurtaya geldi.
Kaç tane yumurta günlük?
Dün dört tane almış, ondan önce gün üç aldık.
Şunu da ekleyek tamam.
Abo bir tencere olacak kız az olsun yavrum az. Az olursa az yerik bari.
Tamam.
Böyle aslında var ya.
İyi mi anne kıvamı bunun? Bak bakayım bir.
Ben de edici değilim ki sen edicisin. Ben ne anarım bana.
Ee, annen karışmıyor. Karışma dedin ya.
Madem böyle karışma dedin ben de karışmıyorum ha.
Değil mi?
Ben karışma demedim ki ne? Dedim mi?
Dedin dedin.
Demiş miyim?
Tuz koydun mu?
Tuz koydum.
Bunu kaldırayım elimizin oradan
He, şöyle dedin. Arkadaşlar.
Ne dedi?
Anam ne dedi bir şey dedi ben de o zaman sen yapsana dedim. Dedim. Doğru söylüyor. Bunu şimdi anne sana zahmet şey var mı?
Heh. Ne?
Eline yağ sürmek için öbür yağdan.
Ne? Öbür yağdan koyduysanız zaten.
Tereyağı ya da paket yağ varsa.
Koyuyorsunuz mu köydeki yağı? Alıyorlar bitiriyor.
Tereyağı orada var bak.
O değil o şu paket yağı alıyor hep kullanıyorlar. Baksana.
Kullansınlar. Kullanmak için alınıyor.
He.
Yo işte harcıyorlar ondan sonra vallahi bir tane koymamışsınız.
Kalmamış mı?
Ee, makarnaya katıyorlar, zeytinyağı dururken erişteye katıyorlar.
Niye yaramazlık yapıyorsunuz? Makarnaya katıyorsunuz, erişteye katıyorsunuz.
Ondan sonra da şimdi yağ diyorlar yana yana ya işte.
Ama o da tat verir.
Al. Bir tane yağ yok. Ben ne yapayım?
Neyse anne artık dört dur. Sen arama gel.
Ali koca bir paket kutu yağ yeni almadın mı sen?
Aldı. Sen kesin gitmişsin de frize koymuşsundur.
Bitti. Ee.
Yo vallahi bir tek filize milize koymadım.
Arkadaşlar yapıyor.
Sen kendin harcamışsın. Ben bir sefer filiz miliz koymadım yavrum.
Orada var ama ya.
Nerede? O gün çöle gittiğimiz kalan yağ, at batma.
Frizde.
O çörek et derken kaldıydı ya o yağ.
O ya.
Tabii ki ne. Tartarda da şey yaptıydık yani onu değil.
Anne bu taraftan mı pişirek? Ha.
Neden?
Ne tarafta istiyorsan o tarafta pişir.
Bu taraftan pişirek.
Bak kendin pişireceğim ben ne yapacağım ben.
Sen niye böyle beni ocağın başına attın ki? Hey arkadaşlar krep ki başını bekliyor ya.
Onun için
Onun için attı beni.
Her zaman ben bekleyeceğim. Ne sen bekle ne yapayım.
Duydunuz mu arkadaşlar? Ya anamın şimdi beni neden ocağın başına geçirdiğini anladım.
Anlayacağım tabii ki ne kızım.
Ocağımın altı ısınırken ben de şunun altını açayım. Azıcık daha. Şunu da şöyle yapayım dökülmesin. Anne.
Efendim.
Sen sabah gittin niye iki saat gelmedin dışarıda?
İki saat ne
kedilerin karnını doyurdu kızım.
Ee.
Tavuklara baktı.
Ah kediler de ne güzel miyavlıyor. O ısınırken bunu da iyice çırpayım da pürüzlü kalmasın. Arkadaşlar bunu isterseniz sütte de yapabilirsiniz. Bizde şu an süt olmadığı için annem suyla yap dedi. Böyle güzel oluyor.
Suyla. Bakacağız ve göreceğiz. Doktora gelir bu.
He. Tavam ısınsın güzelce. Krep tavası. Sana danışmadan olur mu bu işler? Arkadaşlar anneme diyorum ki ısındı mı bir dokuyayım mı diyor. Bana soruyor diyor. Sana soracağım.
Ali, ben o ondaki tavadan ne anlarım ağrısın ısınmadı.
Ha?
Değil mi?
Yani. Arkadaşlar.
O güzelce orada pişsin.
Hah.
Annem bana diyecek ki arkadaşlar şimdi ben de biliyor ya. Gerçi bu da az. Kalın kalın dökünce diyor ya.
Kalın dökme.
Koca koca olmuştu ya.
He.
Kalın dökme, ince olsun kızım, güzel olsun.
Sen sana zahmet şunu al anne. Arkadaşlar sizler nasılsınız, iyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Bugün bizim sabah kahvaltımızda krebimiz var, kahvaltımız var.
Evet arkadaşlar Elif konuştu bizim.
Niye ben konuşmuyor muydum? Konuşuyorum zaten.
Ne yapalım yanına yumurta mı haşlayak öyle ne direkt böyle.
Aha.
Aha beceremedi.
Nazar değdi.
Nazar ettin baba. Aman ana gel yardım et ana. Sensiz olmuyor bu işler.
Ne oldu?
Neresi?
Baba hep senin yüzünden ya.
Ya.
Öte öte öte.
Ya.
Vallahi bak.
Bir de Hatice'yi beğenmiyorsunuz değil mi Hatice?
Anamı ben beğeniyordum.
Yap. Yapıştırmışlar. Dur. Onun şimdi şu taraf pişmeyince oraya kalkmaz.
Üstüne düştü ya. Neyse o da öyle pişsin artık. Yapacak bir şey yok.
Bir şey yok. Aynı bir şey oldu.
Kedilere.
Börek oldu.
Baba sen insan elini ayağını dolaştırıyorsun. Niye öyle oluyor?
Bak sen ben öyle bir şey yapmıyorum.
He.
Yalan yalan beni buraya geçireceğim mahsus.
Hı.
Bak şş, Elif.
İşini nasıl da anladı hemen.
Yok kusura bakma ben kaçarım şimdi birazdan.
Anne o açılmıyor. Çevir onu güzelce.
Onu kedilere vereyim de kedilere nasıl pişmiş.
Az pişsin de.
Pişirdim zaten pişti.
Azıcık pişsin o.
O pişti.
Niye öyle oldu? Elimden kaydı.
Altına yağ koyacağım başka.
Yok koymayacağım.
Yeter o.
Evet.
Evet arkadaşlar kedilerin ilk menüsü.
Annem bilerek değiştirmiş lan.
Hadi bakalım.
Eh, anne eli değmeden olur mu bu işler?
Aferin be o da becerdi ya maşallah.
Eh, aferin anne sana. Bak ben beceremedim görüyor musun?
Yalan konuşmam da ocak yanıyor mu? Ben yaparım o işi de ecik gözüme sanki koyu geldi. Dur.
Azıcık daha şey koyayım mı üzerine?
Dur bir da kalkmaz neyin. Aa, sonra bir da yapışıyor kalkmıyor kızım olmuyor.
Tamam.
Şunu alak kedilere soğusun. Elif, şuraya üç domates gettim de.
Efendim? Dilimleyeyim mi?
Dilimleme istersen ne yapak onu biliyor musun?
Ne yapalım?
Hemen iki biberle soteleyiverek biber var ya.
Gene duramadı, gene dayanamadı arkadaşlar.
Yok ya biz ye öyle kızım alışmışık ya.
Alışmışık derken.
Olmuyor olmuyor. He, olmaz.
Beni alıştırdın demiyor da biz alıştık diyor.
En güzel nerede pişiyor biliyor musun Ali bu?
Çömlekte.
Çölmek de çok güzel oluyor.
Ee, çömleğin tadı ayrı oluyor.
Çölmağı bu yıl yazın bir yer hak etmem lazım. Onu saklayacağım o çölmağı var ya. Saklamayınca olmaz Ali. Onu yazın sakla. Yumurta olduğundan mı kabarıyor bu böyle?
Anne bu biberler de minik minik böyle içine böyle mi atacağım?
Kabartma tuzu yok. At. He, at kızım.
Küçük küçük.
At kızım son biberler daha bitmemiş.
Ama pek acı biber bunlar.
Onda cin biberi değil.
Acı acı yiyeceğim o zaman.
Elif.
He.
O cin biberler de var içinde bak zehir gibi sonra bana deme bir şey ben karışmam.
E zaten hemen hemen hepsi de acı ben ondan diyorum ya.
Öteki biber de vardı.
Öteki biber dediğin Charleston'u mu diyor?
Charleston da ondan doğru iki tane böyle.
Olur. Olur.
Babam o gün babam can istemiş herhalde almış. Öyle mi oldu görünce dayanamamış. Charleston.
Babam senin için aldı, senin için.
Ha, ya.
Benim için mi? Niye yine?
Bak niye ne diyor.
Bana mı aldın?
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Şey demezsin.
Bir şey denmez mi?
Bir şey edemezsin diyorum.
Teşekkür ederim <laughs> diyor da bir şey demez.
Vallahi duramadım. Ne dedi anlamadım da neyse aman.
Baba niye annemle şey diyorsun, uğraşıyorsun?
Anlamadım.
He?
Elif.
Efendim?
Bir tarafı sanki çiğ olmuş gibi ortalar.
Elif bana azıcık bir damla su ver ya.
Gözün az geldi anne acaba.
Göz değil. İyice şey olmadı.
Koyulaştı mı?
Koyu koyu bu iyice.
Arkadaşlar zaten bu biraz bekledikçe koyulaşıyor ister istemez.
Hep onu koyma.
Hep koymayacağım dur.
Yeter. Bir dur.
Ha?
Göz kararı.
Şöyle.
Göz kararı kızım. Hah.
Tamamdır. İstersen biraz bence tuzu iyi iyi.
Ecik bir tuzuna bakaydık. Sen tuz dediysen senin iş belli olmaz. Ben seni bileyim. Ali. Dur.
E, Kedilerin şeyini yeme. Nasibini.
Tadına bakayım.
Al. Tadı güzel olmuş.
Yemeyeceğim.
Yumurtası da iyi olmuş.
Gayet güzel olur. Onu da hemen ver yeter kızım yeter.
Yeter zaten şunu da koyayım.
Onu da doğra da hemen şuraya koyayım bu da pişsin yeter.
Anne yalnız sen var ya hep krebi şey tavaları hep öyle tutuyor tavaların kulpunu yakıyor.
Yalnız grebin tava ne biçim duruyor bak hele. Tam ortalı koysan da düzgün bitse. Ha?
Ne orada yanına geldi. Ateş yok yine bu taraf.
E bir sefer de berk, berk
Sen düzgün
He,
çektim.
koymuyor ki ocağı ortalasana.
olmuyor ki ne, olmuyor ki ne.
Ocağı ortalamıyor baba.
Benden uğraşma.
Ondan sonra kusur buluyor.
Anne simetri hatası var da onun.
Benden uğraşma. Benim simetrem neyin iyi. Ne öğreneceksiniz siz simetrosunu neyin? Hı, iyi iyi.
Ondan sonra diyor ki bu tavaların kulpunu kim yaktı diyor.
Değil mi?
Elif yakıyor. Kim yakacak?
Bakın duyun arkadaşlar.
Ben yakmam bir şeyi. Arada binde bir. Kulpun Ali. Buna bir fidat dedim. Bak dönüyor elimde kalırsa benden değil yanarsın. Usta elimizde ama. Usta kendi sokunu dikmemiş.
Ee,
Baksana oynuyor.
Olur öyle şeyler.
doğru söylüyorsun.
Bazen dikmiyor arkadaşlar. Yanlış anlıyorsunuz da Ali Bey'i. Ali Bey
Bak hemen Ali Bey'i karalama derdinde.
karalamıyor, karalamıyor.
Karalamıyor baba. Sadece etçik şikayet ediyor.
Ecik neden diye. Dedim de hani yapmayan ya.
Anne vallahi babam da her şeyi yapıyor yani. Nereye yetişsin?
Vallahi Elif sen de ona şeylik yapma. Ben bu tavayı diyelim. Bir sen oldu olup oynayalı kız.
O zaman sen bayağıdır tava, şey krep yapmıyor.
Yapmıyordum.
He. O zaman senin suçun.
Yapmadım.
Tavayı çıkardaydın ortaya.
Yap. Desem yalan olur. Sütüne daha güzel oluyor Elif bu.
Süt de tabii güzel oluyor.
Çünkü niye diyeceğim?
Niye?
Şey olmadı böyle şeydeki gibi olmadı. Ne diyeyim sana? Saçta yaptığım gibi olmadı kızım.
Neydi? Saçtakiyle o bir değil ki ama sen şimdi saçtaki.
Aa şimdi kıvamını buldum, yakaladım. Bak ben elime attım hemen nasıl buldum kıvamını arkadaşlar.
Hı suyu koyunca değil mi?
Delik delik oldu gördün mü? He. Deminden beri baksana şey yapmadı arkadaşlar.
Hadi bakalım nasıl pişecek.
Oldu da sert gibi böyle sana diyeyim. Baksana yumurtası da sarı bol gene. Kabardı aynı ekmek gibi kabarıyor. Mayalı onda. Böyle evde burada un yoğmuş. Akşam da gözüm kesmedi aslında ben.
Krebi yakma yakma.
Ben hamur mayalayacaktım. Saçta böyle saca kaçacaktım da olmadı.
Saca mı?
Şimdi Elif dedim, o sürürüm, bu sürürüm diye dedim. He.
Tandır vardı tandıra yakaydık.
Aha Elif bir de, bir de koyunca olmadı bak.
Olur daha pişmemişti. Çünkü ne döktüysen.
Vallahi olmadı kızım.
Altını çok açtıysan ondan.
Ondan değil kız. Bazen tutmuyor burada kızım. Kızım kız. Tutmayınca tutmuyor. Ben biliyorum çünkü. Parçalanıyor bak. Çünkü ya sudan ya sütten kızım.
Alttan da süt mü? Süt koymadın ki.
Aha gitti vallahi olmadı Elif.
Beceremedi arkadaşlar.
Elif sen bunu benim başıma niye verdin ki ne?
E o zaman sen gel şunu yap ben onu yapayım.
Yapamadım kızım ben.
Çekil anne.
Tavayı havaya zıplat çevrilir o.
Altını çok açıyor baba. He havaya toplat diyor.
Zıplatsan da olmaz ya. Suyunu bunun var ya kararını bileceğim. Olmayınca olmuyor. Elif de parçalayacak.
Böyle hep kedilere yedirdin anne ya. Olmaz ama böyle.
Elif öteden.
Kedilerin de canı var.
Bir öte öte. Sen koku ettin öte gel.
Altını çok açtı.
Tavanın altını kapatın. Tavanın yanıyor bak.
Böyle bizi, bizi ne etti anne?
Beceriksizler size. Evet arkadaşlar bugün de bir videonun sonuna geldik. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur.
Beceriksiz bir onun başına.
Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın da.
Bu beceriksizlikler ben bir, biraz kavga edeyim bunlarla.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Olmadı olmadı vallahi.
Ne yaptın? Becerebilmişsiniz en sonunda.
Becerdim. O neden olmadı biliyor musun? Ben sana hemen söyleyeyim mi?
Neden kızım?
Arkadaşlar bunu suyla yaptığınız zaman kıvamı biraz daha akışkan olduğu için hem çevirirken zorlanıyor annem o yüzden dolayı.
Ondan dolayı.
Tabii biraz su ekledi ya. Bundan oldu.
Burada da sabah yine arkadaşlar banmadan yenilmez bizim evde.
Değil mi?
Banmalık böyle domates, biber. Burada da son krebimiz galiba.
Evet o da küçük gene kaldı.
Az bir krep.
Ha.
Az yiyeceğim. Böyle Elif durmuş değil ki bu kime yeter bana yetmez dedim. Adam başı böyle iki tane yiyeceğim.
Daha mı yetmez dedim.
Birer tane adam başı.
İki, iki, iki.
Kedilerinkini verdiniz.
Verdim, yedim. Yedi, yedim demişim, kediler yedi. Ama arkadaş
Yedin mi yoksa?
Yok yok kedilere verdi.
Yok vallahi kedilere verdim yedi yedi de. Ama camları o an öyle gibi gene camlarını ittiler bakın arkadaşlar.
Olacak o kadar.
Batırdılar.
Bak orada bekliyorum.
Bekliyor hepsini mi ona vereyim iyi de biz mi hiç yemeyek?
Çiçeklerin yanında.
Verdim iki tane yeter onlara da.
Değil mi?
He.
Arkadaşlar burada da kahvaltımız hazır.
Çay doldurayım hele.
Doldur anne doldur. Melemenimiz oldu mu?
Hele ben altına aç.
Açayım mı?
Aç hemen aç. Çayı da dolduralım. Şimdi.
Bugün annem beni bilerek ocağın başına atmış meğerse. Yoksa anam beni buraya geçirir miydi?
Ne diyor Hatice bu?
Niye?
Doğruyu söylüyor.
Yine de niye? Biberi sen doğradın, domatesi ben ettim bak. Benim de yağda aman tuzum bulundu, bulunmadı, bulundu ne derler.
Çorbada tuzun bulundu diyor.
He, benim de yine de
O bana derdi, hadi iki saatte bir kahvaltıya hazırlayamadın derdi.
Hmm.
Durmazdı.
çene durmazdı da işte bugün.
Ya.
Elik de bugün sus.
Bugün grebin yavaş olduğunu biliyor ya.
Çayımda misafirim var. Hoş geldi, sefa geldi.
Hadi bakalım.
Çayda misafir var arkadaşlar. Çayda böyle çıktığı zaman misafirimiz. Elif ters koyduk çay herhalde.
Ha misafirimiz burada
Yok hayır.
O açı.
bak. Bak. Kuzum.
Böyle şimdi.
Ne yapıyorsun?
Domates.
Ben bir baş koşuya geçeyim. Vallahi koşuya geçmek iyiymiş seyretmek Ali. Bundan sonra böyle Kemal Sunal'ın dediği gibi.
Bunu da alayım. Artık yeter.
Rahmetli Kemal Sunal'ın dediği gibi değil mi?
Neyi?
Şey diyor ya, bundan sonra böyle, şş, Elif.
Ha anne.
Bundan sonra böyle değil. Aslında ben oturacağım böyle, önüme gelecek yiyeceğim. Bundan sonra böyle.
E genelde hep öyleydi zaten.
Abo sen iki ton olursun o zaman.
Olmam olmam, bahçe var ya, bahçede çelik olurum. Anam aspiratörü de Elif açıyor arkadaşlar bu sıra.
Ne yapsın içeri buhar oluyor aynen kızım.
Ne diyor? Aynen arkadaşlar sesten dolayı şimdiden kusura bakmayın. Belki anlayan, anlamayan arkadaşlarımız olur. Sesten dolayı ben unutmuşum yine açtım onu.
Aspiratörü de. Şurayı şöyle açayım, bunu ver. Şöylece koyalım. Tamam. İyi oldu iyi. Daha nasıl olacak? Anam.
Ne oldu? Anam dedi.
Son domates mi desek kızaran bereketi geliyor. Son kutu yok. Arkadaşlar çıkıyor, bereketleniyor.
Bir iki gün sonra gider.
Ne örek? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar en ilkin krebimiz başarısızdı ama şimdi böyle başarılı oldu, pişti. Güzelce ne? Şimdi afiyetle bize yemek düşecek.
Tabii
Eline
Öyle düşer
kime
sağlık.
anne.
yeteceğize iki dört tane arkadaşlar.
İyi oldu, iyi.
Annem bugün cimrilik yap.
Dört değil, dört. Altı, altı. Bir, iki, üç, dört, hatta yedi tane.
Sayıyor anne.
Ne dördü?
Hmm, iyi o zaman.
Krebi babam çok yiyor ya arkadaşlar ondan dedi.
<laughs>
Anneme bugün bana anneme birer tane geriye kalan o zaman babam. Anne bugün diyete giriyor.
Yesin afiyet olsun.
Evet.
Arkadaşlar canlarım benim. Başarılı oldu. Başta başarısızdı krebimiz ama umarım krebimizi beğenirsiniz. Bugünkü soframız bu kadar sabah kahvaltımız. Kendinize iyi bakın. Ben kendime iyi bakayım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizleri çok çok seviyorum ve öpüyorum.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Ece acıktım sabırsızlandım mı ben?
Hoşçakalın arkadaşlar.